Kendisini yayınımıza alalım. Alo.
Alo, selamun aleyküm.
Aleykümselam efendim, buyurun.
Ben emekli öğretmen Muhittin Siyahkaraca ve Bursa'dan arıyorum.
Muhittin Bey buyurun, Mustafa Eraslan hocam dinliyor sizi.
Hürmetler ediyorum, ellerinizden öpüyorum.
Estağfurullah, estağfurullah hocam. Nihayetinde biz ellerinizden öpüyoruz. Öyle şey mi olur?
Ben abi 5-10 sene evvel bir rahatsızlık geçirdim.
Rica ederim.
Hamdolsun düzeldim. Daha sonra 2009'da efendim gene rahatsızlandım. Geceleri dizle ayak arası yanıyor, uyuyamıyorum.
Evet.
Gece kalkıp evin içinde dolana dolana sabahlıyordum. Trabzon'a gittim. Bir nörolojici doktora bana şey yazdı, doktor rapor yazdı. Fakat aradığım şeyi bulamadım abim.
Evet.
Aradığım şey, şifayı bulamadım biiznillah. O da bir Allah'ın lütfu idi. Daha sonra 5-6-7 ay evvel Doktor Mustafa hocamla efendim şeyde televizyonda dinledim. Ayaklarımızda mükemmel bir düzelme, bir canlılık, bir moral şey yaptık. Bu da Doktor Mustafa hocamızın sayesinde olmuştur.
Estağfurullah canım, biz vesileyiz.
Onu Allahu Teala bize bir lütuf olarak gönderdi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden razı olsun.
Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan razı olsun.
Cümlemizden, sizden de razı olsun.
Ecdadınızdan razı olsun.
Allah razı olsun.
İman ile gitmemizi Allah nasibime söylesin. Sizin de inançlı olduğunuzu ben biliyorum.
Hepimize, hepimize inşallah, inşallah.
Dinledim. Efendime söyleyeyim, bir durumu anlatayım dedi. Şu anda abim durumum çok iyi hamdolsun. Büyük belimde bir şey vardı. Fıtık, dizde kireçleme, sol dizde yırtıklar vardı, menisküs, kolesterol, tansiyon, şeker vesaire. Mükemmel bir şekilde bir düzelme var bende abim.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Kalp doktoruna gittik elhamdülillah. Bana dedi ki hocam tanıyordu beni. Hocam dedi sizin kalbiniz çok güzel. Ben de dedim ki Doktor Mustafa Eraslan'ın sayesinde dedim. <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah.
Allah ondan razı olsun.
Cümlemizden, cümlemizden.
Tansiyonum normal abim şu anda. Kolesterolüm düştü. Şekerim azıcık böyle yüksek, 200 civarında.
Düşer, merak etmeyin, rahatlar.
Ama tahmin ediyorum Allah'ın izniyle Doktor Mustafa Eraslan hocamın sayesinde düzeleceğime inanıyorum.
Rahatlar. Estağfurullah. İnşallah. Düzelir, düzelir. Merak etmeyin, merak etmeyin.
Hürmetler ediyorum.
Allah razı olsun hocam. Kendinize iyi bakın. Allah şifa nasip etsin.
Çok memnunum, Çok memnunum, çok memnunum. Allah razı olsun bin kere ve ebediyen.
Amin. Amin.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Amin.
Çok sağ olun.
Amin.
Allah şifalar nasip etsin size de.